Hocam, geçmeyen ter kokusunun bir sebebi de bağırsaklar olabilir mi?
Olabilir. Ter kokusunu iki yönlü düşünebiliriz. Bir kere terleme bedenin detoksifikasyon merkezi, yani detoks yapıyoruz terleyerek. Burası güzel. Peki kokuya gelince dedim ya iki yönlü düşüneceğiz de. Birincisi hijyen ve öz bakım. Demek ki hijyen ve öz bakımı yapıyoruz ama buna rağmen ter kokusu olursa, kötü kokulu terleme olursa o zaman bağırsak mikrobiyotasını düşüneceğiz. Şimdi oraya gelen dışkı ya her gün boşalmıyor, yani düzenli dışkılama yapılmıyor ya da çok kötü besleniyoruz. Peki düzenli dışkılama yapılmadığında ne oluyor? Şimdi dışkı zaten bağırsağa geldiğinde, geldiği anda %50'si zararlı bakteri. Bu oradan atılacak. Çünkü bu zararlı bakteriler ne yapıyor? Üstsel olarak çoğalıyorlar. Atıldığında problem yok. Çünkü tekrar besleniyoruz. Tekrar bir temizlik yapılıyor. Ama atılmadığında bu bakteriler %50 dediğim zararlı bakteriler %300, %400'lere çıkıyor. Bu da bize koku olarak geliyor. Çünkü neden? Detoksu yapamadığımız için o kaçan toksik maddeler, kötü bakterilerin hepsi pis kokulu ter olarak bize geri dönüyor. Bu da bedenin detoksifikasyon mekanizması sürekli çalışmadığını gösteriyor.